Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES oynamıyoruz. Bugün çekilişi sonuçlandıracağım. Dediğim gibi bu akşam sonuçlandırırım demiştim. Hem böyle maç arası şu an şey maçı bitti. İspanya-Almanya maçı. Çok güzel maç oldu bu arada. O maç bitti. O Fransa Portekiz maçına kadar şu videoyu yapıp editleyeyim dedim. Şöyle hemen linkimizi yapıştıralım. U dedik, şuradan yapıştır. Tamamdır. Include ha, yanıtlar ekleme. Aynı, tamam, bunları şey olsun. Şunu 2 yapıyoruz. Üste çıkan bu arada iki tane şey çıkacak kazanan. Üste çıkan asıl kazananımız, altta çıkan ise yedek kazananımız. Yani birinci çıkana ulaşamazsak ikinci çıkan kazanacak. Şimdi o same onu açmayalım. Bir kazanan seç dedik hocam. Tabi seçerse hızlı. 613 tane yorum. Beyhan kazandı. Lan yine Beyhan kazandı. Yani Beyhan'a ulaşırız herhalde. Bu videonun yorumuna Instagram'ına veya ulaşabileceğim bir yeri yazarsa, bir mail adresi falan, her ne bok bir şey varsa onu yazsa iyi olur. Beyhan YHC Winners tamamdır. Katıldım abi demiş. Bir tane daha katıldım abi demiş. Bu arada hesaba Diogo Costa çıkarttım. Kaleci kaleci sorunu vardı. Onu da artık çözdük. 1500 abonede yine bir hesap çekilişi olacak. Ona da kesinlikle katılmayı unutmayın. Bu arada hile falan var diyorsanız günde iki tane şey yapma hakkım var. Bu siteden. Ve birini yaptım şu an. O yüzden hile de yapamam. Şerefim ve namusun üstüne de yemin ederim yani, öyle diyeyim. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Beyhan adlı arkadaşımız bize ulaşırsa güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Diğer çekilişlerde görüşmek üzere. Kanala abone olun.